Canlı yayında mısın el mi?
Yok, videoda.
Allah Allah.
Ha.
Ha bu benim
Küçük bacısı.
küçük bacım Ayşe Kartal.
Ayşe, Ayşe.
Bu Rahan. Bu Makbula. Haydar da yukarıda.
Hadi gel bana.
Hadi tutun.
Ben ona
Bugün ayın 25'i, 7. ayın 25'i.
Tut tut.
2020. 7. ayın 25'i 2020. Haydi Haydar.
Ha bunun altına durun biraz daha. Şöyle. Bak.
Tut. Ha bak Haydar da orada.
Biraz daha
Beri gel Makbula, beri gel.
Biraz ağaca doğru mu?
Ağaca doğru yapın.
Patır patır ediyor vallahi tutlar. Bu Göncü'de, Göncü'de. Kötürenin mezrası Göncü. Afşin Kahramanmaraş.
Allah. Tanıtmıyor. Adam nasıl tanıttı bak.
Turizm elçisi.
Turizm aslında bu rehber olacak işte.
Yok. Bir yukarı gelin şu küçük dallarda.
He.
Nereye abi?
Daha sonra topla lan. Tut şunu.
Abla.
Tut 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 tut.
Yukarı.
Elinize sağlık.
Ayağına sağlık.
Bitti mi Haydar?
Var da abi çıkamıyor ki. Buna sallama makinesi getireceğim.
He.
Şu cevizleri salladıkları makineyi. Bir şey bırakmaz.
Sen bu tarafı vurdun muydu Haydar?
Nereye?
Şu köşeyi.
He, ilk oradan başladık ya.
He.
Bitti mi Haydar şimdi?
Ya bir kova bile çıkmadı.
Allah sallayacağım dal kalmadı üstünde Türkan. Şey, bak bile. Var yoksa.
Burası Göncü.
Çıkmıyor. Bu hep
Kötürenin mezrası. Afşin Kahramanmaraş.
Şuralarda belki vardır taş.
Kanlı Maraş.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Var üstünde.
Ama aşağılarda da görünüyor.
Burada dağları.
Burada da mı çekmiyor telefon?
He?
Burada çekmiyorum telefon.
Çekmez bence, bilmiyorum da.
Hadi daha ne bekliyorsun?
Haydar'ı bekliyorum.
Ben beklemeyin, ben iniyorum.
Ha iniyor Haydar.
<laughs> Bir kova çıktı mı?
Çıkmadı vallahi abi.
Bir kova sayın o zaman.
Şu yerdekilerini toparlıyor o zaman.
Yapışmazsa.
Bugün ayın 25'i, 7. ayın 25'i. 2020.
Daha çekiyor mu evlat?
He. Yok.
Kamera çekiyor mu?
He?
Çekiyor mu daha?
He.
Bacılar tut topluyor. Abi Haydar da bizim köyümüzün
Bir şey değil.
Bir tane yeter ha, gayrı
emanet ettiğimiz arkadaşımız. Köye emanet buna ediyor. Köyün sahibi budur.
Ya her gelme bir helke götürebilirsin.
Başka yok mu? Ne diyeyim, benim aklıma gel.
Ya
Ha, depelemeden biraz da sağa sola topla Ayşe. Kurutmak için.
Hani bir topluyor ama mübarek hiç.
hadi görüşürüz.
Yeni düşenleri topluyorum ben.
Aha.
Gel. Gel gel gel.
Hilmi kapattı.
Çekiyor vallahi.
Çekiyor mu daha?
He.
Gel ben de sen çekin.
Ha bu Haydar şöyle iyiceme gözüksün. Haydar dalların arasında gözükmüyor. <laughs>
Haydar'ı çek, Haydar'ı.
Şöyle bir iki tane ihtiyar kaldı Reyhan bacı. Onları da gömseydim Haydar'ın bakacağı bir şey de kalmazdı.
Ha tutun.
Kim kim? İki kişi mi?
Sana Derzem. Derzem. Karşı tarafta Soysuz Sülo'nun anasıyla babası.
Oy. Haydar oraya da mı gideyim?
Yok.
Burada cem evimiz.
Onların hiç ocağına ayak basmam ben.
Cem evimiz.
Onlar ne? Fransız mı?
Bu da Haydar'ın evi.
Onlar anamın dediği gibi Yunanistanlı.